Efendim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle soslu makarna nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Daha önceden haşladığım makarna, yazdan yaptığım kışlık domates sosu, zeytinyağı, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tuz, yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası. Buyurun yapımına başlayalım. Ocağımızın altını açıyorum. Zeytinyağımızı ekliyorum. Ben biraz eklemiştim. Biraz daha ekliyorum size göstermek amaçlı. Yağımız ısınacak arkadaşlar. Salçamızı ilave edeceğim ben. Gördüğünüz gibi. Domates makarnaya gerçekten, domates salçası makarnaya gerçekten çok güzel yakışıyor. Hafif eşkilik veriyor. Ben seviyorum. Siz dilerseniz kullanmayabilirsiniz. Salçamız iyice kavrulacak arkadaşlar. Arkadaşlar, nanemi ilave ediyorum. Kimyon ve kekik, yemeklerimizin olmazsa olmazı. Şifa kaynağı kekiğimizi ilave ettim. Ve şimdi sosumu ilave edeceğim arkadaşlar. Gerçekten muhteşem, yazdan yapmıştım. Biraz göz kararı katıyorum. Bol soslu seviyorsanız biraz daha fazla katabilirsiniz. Bakar mısınız şu güzelliğe? Ben biraz daha ilave edeceğim arkadaşlar. Evet. beş altı dakika pişecek sosumuz. Tamamen özleşecek. Evet arkadaşlar, sosumuz pişmeye devam ediyor.
Ben altını kısmıştım ama biraz açacağım. Gördüğünüz gibi muhteşem bir tadı var. Hepinize tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sosumuz oldu. Ben birazını ayıracağım sosumuzun. Birazını makarnanın üzerine ilave edeceğim. Birazını makarnayla tamamen karıştıracağım. Evet arkadaşlar, makarna sosunun birazını ayırdım. Birazını tenceremizde bıraktım. Şimdi makarnamızı tenceremize aktarıyorum. Biraz tuz ilave edeceğim. Sosumuzda ve salçamızda tuz olduğu için çok atmamak gerekiyor. Bunlara dikkat edelim. Ve karıştıracağım. Gerçekten sos o kadar güzel bir lezzet veriyor ki anlatamam. Makarnamızın en çok yedirten şey zaten sosu. Yazdan yapılan domates sosları gerçekten çok harika oluyor. Kışın bulamıyoruz domatesin lezzetini. Yani yazın olan domatesin lezzetini kışın bulamıyoruz arkadaşlar. Yazdan bol bol sos yapmamız gerekiyor. Ben bu yaz yapmıştım. Sizlerle paylaşamadım. Yani video çekemedim. Kanalımda yeni açmıştım. İnşallah seneye nasip olursa sizlerle kışlık domates sosu nasıl yapılır sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi servisini yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tabağımıza aldık, servis tabağımıza. Bir de böyle sade ayırmıştım. Ben bu şekilde size göstermek amaçlı. Sade seviyorsanız üzerine böyle sos döküp yiyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Heh. Biraz daha fazla soslu seviyorsanız bunu da üzerine ekleyebilirsiniz. Tamamen doğal olduğu için içinde zeytinyağı var ve domates. Gerçekten çok harika bir tadı var. Herkese tavsiye ederim. Şimdiden deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir kalp, bir emoji ve yorumlarınızı yorum yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.